Dördüncü soru, bir grup öğrenciye bin dokuz yüz yirmi yılında ve iki bin on altı yılında inşa edilen iki farklı yapıyı gezdiren bir öğretmen arkadaşına bugün geziye götürdüğüm öğrenci grubunun yaşları toplamı ziyaret ettikleri yapılardan birinin yaşına, yaşları ortalaması ise diğer yapının yaşına eşittir. Şimdi bir kere yaşların toplamı yaş ortalamasından daha büyük. E, yaşı daha büyük olan bin dokuz yüz yirmi yılında yapılan yapı. Şimdi şöyle yapalım. Kaç yaş fark var bakın aralarında. Şuradan şuraya doksan altı var. Yani şu an seneyi bilmediğim için, hangi senede gezdirdiklerini bilmediğimiz için şu iki bin on altı yılında inşa edilen yapının yaşına x diyelim. bin dokuz yüz yirmi yılında inşa edilen x artı doksan altı yaşında. O zaman öğrencilerin yaşları toplamı x artı doksan altı, yaş ortalaması da x. Bu geziye katılan on üç öğrenci var. Yani x artı doksan altı bölü on üç eşittir x. on üçü karşıya atarsak on üç x oldu. Soldaki x'i sağa attık. doksan altı eşittir on iki x. Buradan x'imiz sekiz olarak gelir. X neydi? iki bin on altı yılında inşa edilen yapının yaşı. Konuşmanın geçtiği yıl iki bin on altı yılında inşa edilen şu an sekiz yaşındaysa iki bin on altı artı sekizden konuşmanın geçtiği yıl iki bin yirmi dört olarak bulunabilir.